Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, Fizikopat Serkan Hoca. Bugünkü videomuzda iş güç enerji ile ilgili enerji kısmından, yani işle enerji arasındaki ilişkiden e, bir test e, çözeceğiz. Birlikte bir yaklaşık olarak on on iki soru civarında. E, bu soruların çözümüne de hemen başlayacağız ve fizikle aramızı düzelteceğiz. Gayet eğlenceli ve güzel bir zaman geçireceğimizi düşünüyorum. Hemen zaman kaybetmeden birlikte soruyu okumaya başlayalım. Diyor ki sürtünmeli yatay düzlem zeminde bulunan M kütleli cisme yatay F kuvveti X yolu boyunca uygulandığında cismin üzerine W kadar iş yapılmış oluyor. Cismin üzerine yapılan işten bahsediliyor. Yapılan işin artması için hangileri yapılmalıdır diye bir sorumuz gelmiş bizim için soruda. Şimdi soruyu hatırlarsanız biz burada yapılan işi genel olarak F çarpı X olarak biliyorduk. Bu genel formülümüz. Yalnız bu kuvvetin iki tane önemli özelliği vardı. Bir net olacaktı, iki yola paralel olacaktı. Eğer biz net ya da yola paralel değilse burada kuvveti uygulayamıyorduk. Şimdi sorudaki ayrıntılara bakalım. Diyor ki sürtünmeli yatay zeminde. Demek ki bizim bu tarafa doğru bizi durdurmaya çalışan, yavaşlatmaya çalışan bir sürtünme kuvvetimiz var. Hemen gösteriyoruz. E bize cismin üzerine W kadar iş yapılmış oluyor diyor. O zaman biz burada yapılan iş eşittir uygulanan kuvvet F ama durduran sürtünme çarpı X kadarlık bir iş yapıyoruz. Bunu bulmaya çalışacağız. Soru demiş ki arttırmak istiyorum. Yapılan işi arttırmak istiyorum. O zaman mantıken bir kere X yolunu arttırmalıyız. Hani üçüncü seçeneği gördüğümüzde X arttırılmalı kesinlikle doğru. Veya şuraya baktığımızda kuvvet artmalı ya da sürtünme kuvveti azalmalı şeklinde de ekstra yapabiliriz. Ne diyor birinci maddede? Yüzeyin sürtünme katsayısı azaltılmalı. Biz sürtünme kuvvetinin formülünü K çarpı N. E burada da aşağı doğru M G olduğundan dolayı yukarı tepki kuvvetimiz de N M G'ye eşit. Yani sürtünme kuvvetimiz K M G gibi çıkacaktır. E bizim burada K'yı azaltmamız ya da M'i azaltmamız ya da yer çekimi ivmesini azaltmamız gibi etkiler sürtünmeyi azaltacaktır. Burada da ne diyor? Yüzeyin sürtünme katsayısı azalırsa sürtünme kuvveti azalır. Dolayısıyla yapılan iş artmış olur. Net kuvvetimiz artmış olur. Yani bir de doğrudur. Devam edelim. Cismin kütlesi arttırılmalı. E şimdi şuradaki sistemde cismin kütlesi arttırılırsa sürtünme kuvveti artar. Dolayısıyla net kuvvet azalır. Yani iş azalır. Bu bizim istemediğimiz bir şey. Yani cevabımız nedir derseniz E şıkkını hemen işaretlemiş oluruz. Hani hem soruyu çözmeye çalışıyorum hem bir şeyler hatırlatmaya çalışıyorum. E, tekrar ettirmeye çalışıyorum. Böylece ikisini birden götürmeye çalışacağız. Şimdi hemen bir diğer sorumuza geçelim. Diyor ki özdeş ve türdeş. Özdeş. Bakın bunlar önemli. Kelimeleri aralarının içerisine, yani e, sorun içerisine aralara kelimeleri kattığında ne demek istediğimizi anlayacağız. Şimdi özdeş ne demek? Hepsi birbirinin aynısı. Yani bunların kütleleri de, yükseklikleri de, aklına gelen hacimleri de, şekilleri de ne geliyorsa aynı demek. Türdeş küp biçimindeki X, Y, Z cisimlerinin şekil birde yere göre toplam potansiyel enerji R'dir.
Yani birincide üçünün toplamı E'ymiş. Buna göre cisimleri şekil ikideki konuma getirmek için yer çekimine karşı yapılan, e, yapılması gereken iş en çok kaç E'dir? Bize E cinsinden sormuş. O zaman biz şöyle yapalım. Her birinin kütlesini M gibi düşünelim. Şöyle. Her birinin yüksekliğini de iki H gibi yapalım. Şimdi ben bunun potansiyel enerjisini yazacağım. Bir cisim, hani aklınıza şu gelmiş olabilir. Hocam bunun yerden yüksekliği yok, potansiyel enerjisi yok ki diye düşünülebilir. Fakat biz bu tür sorularda hani kütle merkezinin yerini alıyorduk. Örneğin şuraya hemen bir çizim yapmak istiyorum. Deseydim ki şurada dört metre yüksekliğe sahip üç kilogramlık bir cisim var. Bunun potansiyel enerjisi nedir dediğimde siz hemen şöyle kütle merkezinin yerden yüksekliğini, yani dördün yarısını iki metreyi almalıydınız. Hocam bak buraya üç kilogram asılmış, o zaman M G H'tan üç çarpı on çarpı iki deyip altmış gibi ifade etmeliydiniz buradaki soruyu. E biz ne yaptık şimdi? Orta noktasını bulacağız. E yerden yüksekliği de H, çünkü bunun yarısı. Bak burada dördün yarısını aldık, iki metre gibi, ona göre hesapladık. Burada da yarısını aldığımızda M G H. E bunun enerjisi M G H ise, bunun enerjisi M G H ise, bunun enerjisi de M G H ise toplamda üç M G H'ımız var. Bu da E kadarmış diyoruz. Bunu bir yere yazdık. Çünkü bize E cinsinden soruyor, sonra M G H cinsinden bulup E'ye çevireceğiz. E şimdi bunun yerden yüksekliği H biliyoruz. Bak bunun ortasının yerden yüksekliği iki H burası, H burası olduğuna göre üç H. E bunun ortası, e şimdi iki H burası, hani şurası da H aynı şekilde dört H. O zaman bunun yerden yüksekliğini de hesaplayacak olursak beş H'mış gibi olur. E hani H buradan iki, iki, dört, bir de buradan beş H gibi. O zaman bununki M G H yazalım tek tek. Ötekininki üç M G H. Ötekininki de beş M G H'dan toplamda dokuz M G H. Peki E'ye çevirelim. Bak şimdi sen üç M G H'a E demiştin. Biz dokuz M G H bulduk. Yani üçün üç katı. Demek ki bunun enerjisi üç E. Şimdi dönelim. Yapılan iş biliyorsun ki E son eksi E ilk. Yani son enerji eksi ilk enerji bize ne kadar iş yapıldığını gösterir. Artık biz sondaki enerjinin üç E olduğunu biliyoruz. Başta da E kadar enerjimiz vardı. Çünkü onu bize söylemiş oldu. Yapılan iş ne kadardır diye soracak olursa hemen Denizli'yi, yani iki E dediğimiz ifadeyi bulmuş oluruz diye düşünüyoruz. Bence kolay bir soruydu. O yüzden çok da ayrıntıya girmeye gerek yok. Hemen sorumuzu geçelim. Diyor ki şekildeki sürtünmeli yatay düzlemin sürtünme katsayısı sıfır nokta bir. Hemen K'mizi yazalım. Biliyorsunuz ki sürtünme katsayısı K harfiyle, K yani alfamızda K ile gösteriliyor. Oradan sürtünme kuvvetini bulalım. Devam. K noktasından dört metre bölü saniye hızla geçen iki kilogram kütleli cisim L'den V hızıyla geçiyormuş. Gördüğünüz gibi V hızıyla geçiyor. Buna göre V nedir? Şimdi burada bir şeyler yapacağız. Ama önce şu sürtünme kuvvetini bulalım. Sürtünme kuvvetinin formülü F S K N. Hani çoğunuz biliyorsunuz zaten sürtünme kuvvetinin formülünü. Aşağı doğru bu cismin ağırlığı yirmi. Dolayısıyla yukarı tepki kuvveti de yirmi. Yani sıfır nokta bir çarpı yirmiden sürtünme kuvvetimiz iki Newton çıkar. Bu iki Newton'u biz durdurmaya amaçlıyoruz. Bu arada sürtünme kuvveti cisimleri her zaman ne yapmak ister? Durdurmak ister. Dolayısıyla iki Newton'u geriye doğru göstermiş oluyoruz. Bizi durdurmaya çalıştığı için. O zaman hani hatırlarsanız yapılan iş eşittir F çarpı X, o da eşittir E son eksi E ilk mantığına göre gideceğiz. Formülümüz bu. Şimdi soruyorum. Sürtünme kuvveti cisimleri durdurmaya mı çalışır, hızlandırmaya mı çalışır? Yani hepinizin bildiği cevap üzerine durdurmaya çalışır, yavaşlatmaya çalışır. O yüzden sürtünme kuvvetinin yaptığı işe biz negatif iş deriz. Dolayısıyla şimdi buraya dikkat et. Normalde sürtünme kuvvetini iki bulmuştuk. Yolumuz dörttü ama yavaşlatmaya çalıştığı için negatif olduğu için eksi iki çarpı dört diyeceğim. Çünkü yavaşlatan eşittir. Sonunda benim bir enerjim var. bir bölü iki. Kütlemi vermiş iki kilogram kinetik enerji V kare eksi başlangıçtaki enerjim bir bölü iki çarpı iki çarpı hızımı vermiş dört diye, demek ki on altı şeklinde işaretleyeceğim. Şuradaki işlemleri ikileri götürüyorum. Sadeleştirmesi kolay oldu. Buradaki eksi on altı buraya ne diye geçer? Artı on altı. Yalnız burada da eksi sekiz var. Yani şu üst kısma yazmak istiyorum. Eksi sekiz artı on altı eşittir V kare. Dolayısıyla V kare eşittir. Hemen şöyle biraz kaydırayım görebilelim diye. Şöyle yapalım. V kare eşittir sekiz, V eşittir iki kök iki gibi bir şey çıkmış olur. Bakın burada çoğunuzun yaptığı şey şu. Hani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş nedir dediğimizde biz eksi iki çarpı dört yazacağız. Çünkü negatif iş yapıyor. Bu eksilik orada önemli. Daha önceki konu anlatımlarımızda zaten sürtünmenin yaptığı işin negatif olduğunu, cisimleri durdurmaya çalıştığını söylemiştik. Burada da işte başımıza iş açıyor. Eğer biz bunu artı sekiz diye almış olsaydık, hani dikkatten kaçırıp da yirmi dörde eşitleseydik soru çok farklı ya da şıklarda yok ya da yapamıyorum gibi ifadelere dönmüş olacaktı. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Hemen sorumuzu biraz daha net görelim diye böyle yapalım. Okuyalım sorumuzu. Sürtünmesi yatay yolda bulunan bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin üzerine bir, iki, üç bölgelerinde yapılan işler iş bir, iş iki, iş üç olduğuna göre aralarındaki büyüklük sıralaması falan. Bak yine aynı mantık. Bize zaten iş soruyorsa aklımıza gelecek tek şey E son eksi E ilk. Ama hocam iş aynı zamanda F çarpı X değil mi? Doğru. Bak soruda senin yapmanı istediğim şey şu. Bize kuvvetle ilgili bilgi vermiş mi? Ya da yolla ilgili bilgi vermiş mi? Yok. O zaman sen F X'ten çözemezsin. Çünkü adam sana hızını vermiş. Yani hızını vermiş derken son enerjisini bir bölü iki M V kareden kinetik enerjiden bulacaksın. İlk enerjisini de bir bölü iki M V kareden bulacaksın ama bu sondaki hızının karesi bu baştaki hızının karesi gibi. E buradan biz ikisinin farkını alınca da yapılan işi bulacağız. Mesela başlangıçta hızımız sıfır. O zaman E eşit sıfır.
Değil mi? E buraya geldiğinde birinci yolun sonunda hızı ne olmuş diye baktığımda iki V olmuş. Yani kinetik enerjisi bir bölü iki M dört V kare. Ben buna defalarca yazmamak için dört E demek istiyorum. Peki şuraya geldiğimde e, yine hızım iki V olduğuna göre benim burada enerjim dört E. E, buraya geldiğimde hızımın üç V olduğunu görüyorsun. Bu tarafa ya da bu tarafa yazalım. bir bölü iki M, e, üçün karesinden dolayı dokuz V kare. Bak burada dörtler birbirlerini götürüyor. bir bölü iki M V kare E demişim gibi. Dolayısıyla bu da dokuz E gibi bir ifade yapar. E o zaman burası dokuz E, burası dört E, burası dört E. Aynı şekilde burası da sıfır. Birinci aralıkta son enerji eksi ilk enerji diye baktığımızda iş birin aslında dört, hani son eksi ilkten, iş ikinin sıfır, iş üçün de dokuz eksi dörtten dolayı beş kadar bir iş yapıldığını, yani E cinsinden. E, sıralamaya bakacağımda da üç büyük, bir büyük, iki şeklinde işaretlemem gerektiğini de görmüş olurum. Yani burada nasıl başladık soruya? Şöyle başladık. Normalde iş ki F X o da eşit E son eksi E ilk, ama bize kuvvet veya yolla ilgili bilgi vermediği için buradan çözmüyoruz. Son enerji eksi ilk enerjiden çözmüş oluyoruz. Çünkü bize hızları vermiş. Hemen bir diğer soruya geçelim. Basit bir soru. M kütleli cisme ait kinetik enerji hız zaman grafiği verilmiş. Daha doğrusu hız grafiği verilmiş, pardon. Buna göre cismin kütlesi kaç kilogramdır diye sormuş. Kinetik enerjinin formülünü bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. bir bölü iki M V kare. Bak bu soru ne diyor biliyor musun? Sen grafikten diyor canın nereden istiyorsa diyor kinetik enerji değerini ister on altı ister dört, zaten iki seçenek var. E şimdi on altı alırsan hızını da iki al diyor. E bu da kinetik enerji zaten. E şöyle göstermiş olalım kinetik enerji. Yazıyorum. bir bölü iki kütlesini bilmiyorum. Ben hızını iki almak istedim. dört hızının karesi eşittir on altıymış. E sadeleştir iki. iki M on altı ise M nedir diye soracak olursak tabii ki de sekiz kilogram. Hocam peki bire dörtten yapamaz mıydık? Yaparız. Her şeyden yaparız. Sen yeter ki uygula. Burada da bir bölü iki, hani şu soruyu aynen ona döndürürsek bir bölü iki M birin karesi bir eşittir dört diyeceksin. Bu oraya geçecek. sekiz çıkacak. Aynı hesap, sadece çarpma bölme sorusu gibi çok kolay bir soru. İşte kolay bir soru daha. Şekildeki sürtünmesiz K noktasında düzlemde K noktasından serbest bırakılan cisim L'den geçerken kinetik enerjisi E L. Şöyle yapalım. Kinetik enerjisi E L. M'den geçerken kinetik enerjisi E M şuradaki. Buradan geçerken de E N imiş. Kinetik enerji. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bu soru o kadar kolay ki bir kere sürtünme yok. Sürtünme yoksa cisim yavaşlamayacak. Hep ne yapacak? Hızlanacak. E şimdi sen şuradan bırakıyorsun. E bu cisim gittikçe hızlandı, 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 hızlandı. Buradan bir hıza geçti. E buradan hızlanmaya devam etti, etti. E buradaki hızı bir kere buradaki hızından daha büyük. Çünkü bu arada da hızlanacak. Çünkü yavaşlatacak bir şey yok. Çünkü sürtünme yok. O zaman bir kere M L'den büyük. Aynı zamanda şu cisim burada giderken bunu yavaşlatacak bir sürtünme olmadığından dolayı bunun enerjisi kime eşit olmak zorunda? N'ye.
E bu da bundan büyüktü. O zaman cevabı direkt çıkarttık. M ile N birbirlerine eşit. Onlar L'den büyük. Yani cevabımız C gibi çıkmış olacak diyeceğiz. Hemen arka sayfaya geçelim. Devam edelim sorularımızı çözmeye. Şöyle kamerayı ayarlıyorum, kusura bakmayın. Hemen başlayalım sorumuza. Şekildeki sürtünmesiz düzlemde X noktasından serbest bırakılan cisim Y'den V bir, şurada gördüğünüz gibi Z'den de V iki hızıyla geçiyor. Bu da V iki hızıyla geçiyor. Buna göre V bir bölü V iki oranı nedir diye sormuş. Yani enerjinin korunumu. Bakın arkadaşlar, bu soruları çözmek için ilk enerji son enerji eşit mantığını kullanıyoruz. Soruyorum, cismin burada nasıl bir enerjisi var? Aslında bu soru şu demek. İlk kısmında cismin hızı mı var, yerden yüksekliği mi var? E şimdi diyor ki serbest bırakılan. Serbest bırakılan demek hızı sıfır olacak şekilde bırakılan. Yani kinetik enerjisi yok demek. Dolayısıyla cismin potansiyel enerjisi var. Kütlesini vermiş mi, vermemiş. Aa, ben kütleyi vermemiş, nasıl çözeceğim yahu diye düşünmene gerek yok. M G H birbirini götürecek. Başlangıçta potansiyeli vardı. Eşittir. Buraya geldiğinde nasıl bir enerjisi var diye sorduğumda artık sen şöyle düşüneceksin. Yerden yüksekliği var mı yok mu? Yok. E, hızı var mı? E, zaten adam bize hızını soruyor. O zaman bir bölü iki M V birin karesi. E, gördüğünüz gibi M'ler birbirlerini ne yaptı? Götürdü. on çarpı yirmi kaç yaptı? iki yüz. iki yüzü iki ile çarp dört yüz. dört yüz eşittir V birin karesi. Burada matematik yaptık yani. iki yüzdü. ikiyi bu tarafa çarpım olarak getirdim. dört yüz. Yani V bir yirmiymiş diyebiliriz. Hemen buradan da buraya enerjiyi koruyalım. Yine ilk enerji son enerji eşit. Ha, istersen sen buradan da buraya koruyabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Ben direkt basitçe şuradan şuraya korumak istedim. Hızını biliyorum çünkü artık. bir bölü iki m hızının karesi yirminin karesi dört yüz eşittir. Buraya geldiğinde hem kinetiği hem de potansiyeli var. Çünkü hem hızı var hem de yerden yüksekliği. O zaman M G H, bakın hani sayıları yazıyorum aslında on beş olacak şekilde. Şöyle biraz kaydıracağım kamerayı görmeniz için. Artı bir bölü iki M V ikinin karesi. Hemen düzenleyelim. Bak hepsinde M olduğundan dolayı M'leri sadeleştirebiliyorum. Bazen bana şey diyor, hocam bu M ile bu M gitmez ki, arada toplama var. Doğru, M parantezine alırsan sıkıntı kalmaz. dört yüzü iki yüz ikiye böl iki yüz eşittir yüz elli artı V ikinin karesi bölü iki. yüz elliyi buraya aldım, elli eşittir V kare bölü iki. Tabii bu V iki olmuş oluyor. yüz yapıyor, uzatmıyorum. V iki de onmuş. E bize oranlarını soruyordu. yirmi burası on burası olduğuna göre yirmi bölü ondan cevabımız iki şeklinde çıkar. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Videoda saatlerinizi harcamanızı istemiyorum. Ona göre devam edelim. Şimdi gelelim sekizinci sorumuza. Şekildeki sürtünmeli düzlemde K noktasından serbest bırakılan iki kilogram kütleli cisim L'den yirmi metre bölü saniye, M'den on metre bölü saniye hızla geçiyormuş. Gördüğünüz gibi şimdi şunu bir yakalayalım. Bir kere sürtünmeli düzlem varmış. Tamamdır. K noktasından serbest bırakılıyormuş. Serbest bırakılıyor diyorsak hemen burada hızı sıfır olacak şekilde bırakmak demekti. Ve buradan yirmi, buradan onla geçiyormuş. Şimdi bu kelimeye dikkat et. K L arasında ısıya dönüşen enerji W K L, L M arasında ısıya dönüşen enerji. Hemen soruyorum, ısıya dönüşen enerji ne demek? Aslında bunu daha önce anlatmıştık. Isıya dönüşen enerji demek sürtünmenin yaptığı iş demek. Ha, bir dakika. Adam sana gizleyerek soru soruyor aslında. Ne diyor? Isıya dönüşen enerji ne demek? Sürtünmenin yaptığı iş. Yani K L arasında sürtünmeli olduğunu özellikle vurguladı zaten. Bak başta verdi bize bilgiyi. O zaman burada sürtünmenin yaptığı işi bulacağım. Yani yine enerjiyi koruyacağım ve enerjinin korunumuna göre çözeceğim. O zaman yapıyorum. İlk enerji son enerjiye eşit. Bakıyorum cismin başlangıçta M iki kilogrammış, G on, yerden yüksekliği kırk beş, M G H eşittir. Buraya geldiğinde kinetiği olmuş bir bölü iki M ve hızının karesi dört yüz. Şimdi şuraya baktığımızda şöyle biraz daha geniş almak istiyorum rahat görelim diye. Şöyle ikiler birbirlerini götürdü. Şimdi burayı hesaplarsam kırk beş, dört yüz elli, dokuz yüz. dokuz yüz acaba dört yüze eşit mi? Tabii ki de değil hocam, saçmalama, eşit olur mu diye içinizden geçirdiğinizi düşünüyorum. İşte eşit olmamasının sebebi zaten sürtünmeli. E o zaman artı F sürtünme çarpı X, yani sürtünmenin yaptığı iş, yani K L arasında ısıya dönüşen enerji demek. O zaman F sürtünme çarpı X yani W K L kaçmış? beş yüzmüş. Bu arayı bu şekilde çözeceğiz. Zaten enerji eşit olmayacak, bir kayıp olacak, o da ısıya dönüşmüş olacak diyeceğiz. Gelelim şununla şunun arasında. Yine biz enerjiyi koruyacağız. İlk enerji son enerji eşit. Cismin burada kinetik enerjisi var. bir bölü iki kütlesi iki çarpı hızının karesi dört yüz eşittir. Burada neye dönüşmüş? bir bölü iki çarpı iki çarpı onun karesi yüz. E hemen yine soralım. Bak şöyle gitti. dört yüz yüze eşit mi? Tabii ki de değil. E o zaman burada artı F sürtünme çarpı yine X diyeceğiz. Çünkü aradaki fark. O zaman buradaki F sürtünme çarpı X bizim için neye eşit? Bu aralıkta L M aralığında ısıya dönüşen enerji. Hemen F sürtünme iki çarpı X diye yazmış olayım ben. Bu da üç yüz kadar olmuş oldu. Zaten adam bize bunların oranını soruyor. Yani cevap ne? beş bölü üç gibi hemen işaretleyeceğiz. Devam edelim. Diğer sorumuza geçelim. Bence anlamadığınız bir yer yok. Çünkü soru eğer ısıya dönüşen enerjinin sürtünmenin yaptığı iş olduğunu biliyorsan çok kolay bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Devam.
Bir elektrik motoru yirmi kilogram kütlesindeki bir cismi iki metre yükseğe sabit hızla dört metre, e, sabit hızla dört saniyede çıkartıyor. Sabit hızla, burası da bizim için önemli. Buna göre motorun gücü ne kadardır diye sormuş. Şimdi güç formülünde P biliyorsunuz ki iş bölü zaman. E iş dediğimiz şey ne? Enerji. Ha, şimdi enerjiyi zamana böleceğiz. Zaten adam ne demiş? dört saniye. Yani zaten sana zamanı veriyorum. T dört. O zaman biz burada yirmi kilogramı iki metre yükseğe çıkardığımızda ne kadar iş yaptık, ne kadar enerji verdik? E bunu da hatırlayalım. Yapılan iş E son eksi E ilkti. E cismi bak şuraya da çizeyim ya da şuraya çizeyim. Görebilelim. Şimdi burada yirmi kilogramlık bir cisim var. Sen bunu iki metre yükseğe çıkarttığında bu adama bir enerji verdin. Ne verdin? Potansiyel enerji. Ne kadar verdin? M G H'a göre yirmi kilogram çarpı, şöyle biraz daha kamerayı görebilmemiz için yapmak istiyorum. Kusura bakmayın hani yer kalmıyor, yazdıkça devam ediyor çünkü. yirmi çarpı on çarpı ikiden dört yüz. Sen bu adama dört yüz enerji verdin. O zaman bu son enerjisi kaç yapmış oldu? dört yüz. E başlangıçta yerdeydi sıfır. O zaman yapılan iş dört yüz. Yani şurası dört yüzmüş adamın. Bu da dörde böldüğümüzde hani güce devam ediyoruz. İş bölü zaman, enerji bölü zaman. Yani yüz wattmış. E hocam şıklarda yüz ile ilgili bir şey yok. Bir bilgi yok. E doğru. Çünkü adam sana watt diye sormuyor ki. Kilowatt diyor. Kilo ne demek? bin demek. Yani bunu bine böleceksin demek. E bine böldüğümüzde cevap ne olur? sıfır nokta bir kilowatt şeklinde olur. Yani bu bulduğumuz yüz ne? Watt. Bu şekilde değerlendirebiliriz. O da sıfır nokta bir kilowatt. Biraz daha sözel sorulara geçeceğiz hızlıca. Ee, bunlar da aslında çok kolay sorular. Yani soruyu okuduğumuzda hocam bu da mı soru diye sorulur diye düşünüyorsun. Aslında buradan hemen birlikte çözelim. Yukarıda verilen enerji kaynaklarından hangileri yenilenebilir enerji kaynağıdır? Şimdi yenilenebilir enerji kaynağı demek tekrar tekrar kullanılabilen, çevreyi çok kirletmeyen, çok az kirleten bir enerji kaynağı. Şimdi nükleer enerji tekrar tekrar kullanılır mı? Hayır. Şimdi burada kastettiğimiz şey şu. Bir madde kullanacaksın. Yani bir olayı kullanacaksın. Onu tekrar kullanacaksın. Onu bir daha tekrar kullanacaksın. Bazılarınızın kafasında şu olmuş olabilir. E hocam nükleer enerjiyi, nükleer hani patlamayı biliyorsunuz ki atom bombası gibi düşünülebilir. İşte uranyumu patlattık, başka bir uranyum getirelim, onu da patlatalım. E o da yenilenebiliyor diye düşünebilir. Ama böyle düşünemeyiz. Biz aynı uranyumu tekrar tekrar kullanabilir miyiz? Hayır tabii ki de. Jeotermal enerji yenilenebilir enerji kaynaklarından, petrolü tekrar tekrar kullanamayız. Çünkü bir kere yandığın zaman artık petrol diye bir şey kalmaz. Aynı şey kömür için de geçerli. Yani cevabımız yenilenebilir enerji kaynaklarından jeotermal enerji. Hocam jeotermal enerjinin ne olduğunu bilmiyorum diye düşünüyorsan bu yer altından çıkan sıcak su kaynağı.
Biz ne yapıyoruz? Yer altından gelen sıcak suyu e, pompa yardımıyla çekiyoruz. Evlerimizin ısınması için ya da duş almak için ve benzeri evlerde dolaştırıyoruz. Sonra tekrar yer altına gönderiyoruz ve orada su tekrar ısınıyor. Tekrar bize geri geliyor ve böylece jeotermal enerjiyi tekrar tekrar kullanabiliyoruz. Gelelim on birinci sorumuza. Şimdi aşağıdakilerden hangileri hidroelektrik enerji ile ilgilidir? Hidroelektrik santrallerinden aslında yakalayabilirsin. Yani suyla, kısaca barajlarla üretilen enerji. E bir kere bizim için aslında verimi oldukça yüksektir. Çünkü yenilenebilir enerji kaynaklarının verimleri bir iki tanesi hariç oldukça iyidir. O yüzden verimi düşük demek yanlış. Yani bir kere şıklarımızda iki olanları ele, üç olmayanları ele, zaten iki şıkka indiriyorsun. Maliyeti düşüktür. Evet, bu hidroelektrik enerji santrali diğerlerine göre maliyet anlamında daha az maliyete sahiptir. O yüzden maliyeti düşük olduğu için birçok yerde, mesela ülkemizde de hidroelektrik santralleri oldukça yaygın, hem temiz hem de maliyeti düşük olan bir enerji kaynağıdır diyeceğiz. Şimdi gelelim şuna. Yukarıda verilenlere göre hangi enerji kaynağı ifade edilmektedir diye sormuş. Şimdi bakalım, okuyalım. Kirlilik yaratmaz. Kirlilik yaratmıyorsa bir kere yenilenebilir enerji kaynağı. Hemen oradan fosil yakıttır, kömürdür, nükleer enerjidir falan filan bunları geçtik. Devam edelim. Çevreye çok az zarar verir. Evet, her ikisi de az zarar verir. Düşük verimlidir. Şimdi burada düşük verimli demek hani bunu sürekli değil de hani bundan kazanılan elektriğin miktarı çok fazla değil. Yani enerjinin miktarı çok fazla değil. Yani rüzgarı kastediyor. Çünkü her yerde esmiyor ya da bazen esiyor bazen esmiyor. Bazen eserken çok şiddetli esmediği için az enerji üretiliyor ve benzeri gibi. Rüzgar hani biraz daha düşük verimli enerji elde edebildiğimiz sistemlerdir arkadaşlar. Ee, burada testin sonuna geldik. Ee, bu testimizi burada bitiriyoruz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir çalışma olmuştur diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu, kutlu mutlu olsun diyorum. Son noktayı da koyuyorum. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.